Arkadaşlar merhabalar, bu videomla birlikte Geometri Full Tekrar kampına bu kitapla birlikte başlıyoruz. Toplamda on beş ya da yirmi derste bu geometriyi çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Ya da sıfırdan başlayanlar için de uygun, çünkü konu anlatımı olacak. Konu anlatımında hiçbir eksiklik olmayacak. Sadece sorularda gerekli olan sorulardan bahsedeceğiz. Sıfırdan başlayanlar için de son çare dersi de diyebilirsiniz buraya. Yani hem full tekrar hem de son çare dersi dostlar. Toplamda dediğim gibi on beş yirmi. Hocam on beş mi yirmi mi? Ya şöyle baktığım zaman yirmiden üstte olmayacağını öngörüyorum. on beşten altta da olmayacağını öngörüyorum. Bu ders bak yirmi, on beş ya da yirmi derste olacak. Yani on beş ya da yirmi videoda biz bu işi çok güzel bir şekilde halledip geometride full ya da full'e yakın yapacağız. Arkadaşlar tekrar önemli. Şimdi bu bir giriş videosu. Bu giriş videosundan sonraki gün ilk dersimiz yayınlanacak. Sonra iki günde bir yayınlanacak. Hocam her gün olsa demeyin öyle. İki gün sindire sindire. Bir de bazı arkadaşlarınız ekstradan tekrar yaparken mesela ilk başlayanlar ekstradan kitapta çözmek zorunda olacak. Orada bir gün kitap, konu anlatımına baktıktan sonra, tekrar yaptıktan sonra bir günde soru çözümü yapacak. O yüzden iki günde biri uygun görüyorum dostlar. Evet, tekrar önemli. Nasıl ki geometriye çalışmaya başlarken şuradan mı çalışsam, böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam diye çok irdeledin. Tekrarda da yine aynı şeyi yapmalısın. Tekrar da öğrenciden öğrenciye değişiyor. O yüzden buradaki video gerçekten önemli. Lütfen videonun sonuna kadar dinle ve izle. Şimdi tekrar için farklı kalıplı öğrenciler var. İyi ve çok iyi olan öğrenciler var. Ne yapmalı? İyi ve çok iyi öğrenciler, bu zamana kadar benim kampımdan devam etmediysen, benim kampımdan şu kitabı almadıysan bu kitabı alıp bu kampa katılabilirsin. Birincisi bu. Üç seçeneğim var. İkincisi nedir? Çünkü bu kitapta da arkadaşlar Ö S Y M'nin tarzında çok güzel sorular var. O soruları da görmenizi isterim açıkçası. İkincisi nedir? İkincisi hocam e, biliyorsunuz ben Kara Akademi'yi kurdum. YouTube kanalını kurdum. Şu an yanında görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Orada M E B kitabındaki geometri sorularını çözüyorum. Dün mesela açılar konusunu çözdüm. İşte birkaç gün sonra dik üçgeni çözeceğim. Ondan sonra e, hangi konu varsa açıortay, kenarortay, benzerlik, böyle gün gün çözeceğim. üç dört günde bir çözümünü yapacağım. Oradaki soruları da çözmenizi isterim. Özellikle dokuzuncu sınıf kitabı zaten yenilendi biliyorsunuz. Oradaki yeni soruları görmenizi isterim. Daha dün bir soru çözdüm. Çok güzel bir sorusu vardı. Slow sorusu. Bu zamana kadar hiç öyle soru çözmemiştim. Çok da keyifliydi. O sorularla da tekrar edebilirsin. Ya da ya hocam ben konu anlamında hiçbir eksiğim yok, soru çözmek istiyorum diyen arkadaşlar şu seçenek de var. Şu kampa da birkaç güne başlıyorum. Zaten e, bu kampı iki günde bir yapıyorum ya. Bir gün bu full tekrar yaparken ondan sonraki günde şunun videolarını yayınlarım. Ya bu da mor serisi, yani e, Paraf yayınlarından e, mor geometri serisine başlayacağız. Bu da ilk yirmi bini hedefleyen arkadaşlar için geçerli. Ya bu kitabın giriş videosunu zaten çekeceğim ama sevdiğim en güzel yanı e, denemelerde öğrencilerin genellikle zorlandığı veya da yapamadığı sorulardan oluşuyor.
İlk yirmi bini isteyen arkadaşlar da tekrarını sadece ve sadece sorularla buradan yapabilir. Bunun da kampı başlayacak arkadaşım. Yani üç seçeneğiniz var. Ya kitap, şu normal full tekrar kampımız, ya M E P Kara Akademi kanalına girip abone olur. Oradan tekrarınızı yapabilirsiniz. Orada güzel soruları görün. P D F paylaşamıyorum orada. Ee, siz ne yapacaksınız? Siz girip böyle yolda giderken izleyebilirsiniz. Ya da ders arasında molasında sıkıldınız, o videoları izleyip değişik tarzdaki soruları görebilirsiniz dostlar. Ya da dediğim gibi mor geometri serisinden tekrarınızı yapabilirsiniz. Şimdi sonra orta iyi olan arkadaşlar ne yapacak? Orta iyi olan arkadaşlar da ya şu kampa başlayalım arkadaşlar. Şu kampla birlikte ya tekrar etmek gerçekten önemli. Fazla şeyler, hani gereksiz şeylerle kafayı meşgul etmemek lazım. Bu kampımızda o gereksiz yerleri direkt atlayacağız. O gereksiz soruları direkt atlayacağız. Ya hocam gereksiz şeyler mi var kitabınızda? Ya bir geometri öğrenmek var. Bir de Ö S Y M dilinde geometri öğrenmek var. Şu an biz tekrarımızı Ö S Y M'ye göre yapacağız. O yüzden bazı kısımları atlayacağız arkadaşlar. Yani e, niye yazdınız hocam o zaman orada özellik? Mesela özellik, bazı özellikler gereksiz. Niye özellikleri yazdınız? E şimdi şöyle bir durum var. Ben burada bu kitapta konu anlattıktan sonra sen A kitabından bir soru çözdüğünde bir özelliğin en kolay sorusu geldiği zaman yapamazsan A Kenan Hoca kötü anlatıyor olurduk. Biz burada amacımız geometri öğretmekti. Şu an full tekrardaki amacımız Ö S Y M dilinde tekrarımızı yapmak. Ö S Y M dilinde yani Y K S'de hangi sorular çıkacak? Onları biz bu zamana kadar zaten yıllardır araştırıyoruz ve Ö S Y M'yi çok iyi bir şekilde inceledik. Ö S Y M'nin ne soracağını da, hangi konulardan hangi soruları soracağını, hangi özellikleri soracağını çok iyi bir şekilde biliyoruz. Ve sadece o özelliklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani e, bu full tekrarda şunu da garantisini verebilirim arkadaşım. Bu full tekrarda bahsettiğimiz yerlerden sorular gelecek. Ha, belki de kitabın yüzde yirmisini, yüzde otuzunu, yüzde kırkını yapmayacağız. Ama yapacağınız yerler de olacak. Çünkü ben şu konu anlatırken diyeceğim ki arkadaşlar ben bunları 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 yaptım. Size konuyu öğrettim. Önemli olan sorular bunlar. Ee, tekrarımızı yaptık. Bunlar yeterlidir. Ama merak eden arkadaşlar ekstra soru görmek istiyorsa şu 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 soruları da çözebilir. Ama şu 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 soruları kesinlikle çözmeyin diyeceğim arkadaşlar. O yüzden tekrar etmek önemli. Öyle arkadaşınızın yönlendirmesiyle tekrar değil de bu işi bilenlerin birisinin yönlendirmesi aşırı derecede önemli. Yani mesela ben ya da hocalarınızın yönlendirmesiyle bu tekrarı yapmalısınız. Ya ne eksik bilgi olmalı ne de fazla bilgi olmalı bence bu tekrarda. Tekrar bence geometri çalışmaktan çok çok daha önemli arkadaşım. İlk çalışmaya başlamaktan çok çok daha önemli. Çünkü gereksiz bilgilere direkt atacağız ve işimize yarayacak bilgilere bakacağız. Evet, orta iyi olan öğrenciler kampımıza kesinlikle katılmalısınız. Kitabı kesinlikle almalısınız. Güzel şeyler öğreneceksiniz ki diyeceksiniz ki orta iyi olan arkadaşlar, hocam benim kitabım var. Tekrar tekrar buradan yapmak mantıklı mı? Arkadaş, en iyi öğrenme yöntemleri öğrendiğin yerden tekrar yapmaktır. Mesela ben kendimi lise zamanında hatırlıyorum. Tekrar yapacağım zaman açıyordum. E, oradaki aldığım notlara bakıyordum ve Direkt kafamda canlanıyordu her şey ve hatırlıyordum. E sen zaten e, orta ve iyi gruptasın şu anda. Bu işi öğrenmişsin. E, öğrendiğin yeri tekrar ederek öğrenmeni daha da iyi bir şekilde pekiştirebilirsin. Zaten kitabın içerisindeki soruları gördün. Kitabın elinde varsa. E, Ö S Y M dilinde yazıldı ve Ö S Y M yani hangi şeylere dikkat etmesi gerekiyorsa, edilmesi gerekiyorsa, e, Ö S Y M'de hangi şeylere dikkat edilmesi gerekiyorsa ona göre yazılmış ve e, çok da güzel yeni nesil sorular var. Ö S Y M'de hep o mantıkta soruları soruyor. O mantıkta sorular da kitabın içinde olduğu için o sorularda sana çok güzel şeyler öğretecektir. Tamam. Orta ve iyi olan arkadaşlar da bu kampımızdan yararlanabilir. Aynı zamanda o Kara Akademi kanalında M E B kitabındaki çözdüğüm soruları da arada şöyle bir girip tekrar e, anlamında oradaki sorulara da bakmanızı da isterim. Peki kötü olan arkadaşlar ya da bu zamana kadar hiç çalışmamış olan arkadaşlar ya da çalışmaya başlayıp da bırakan arkadaşlar ne yapacak? Evet, biz burada arkadaşlar tekrar yapacağız. Aynı zamanda bak tekrar yaparken konuların hepsini anlatacağız. Tek tek anlatacağız. Konuda herhangi bir eksiklik olmayacak. Ha, gereksiz özellikleri atlayacağız. O ayrı bir konu. Bu da senin işine gelecek. Gereksiz bilgilerle zihnini meşgul etmeyeceksin. E, o yüzden bu tekrar kampına bu kitapla birlikte başlayalım arkadaşım. Sıfırdan başlayalım. Hocam ben hiçbir şey bilmiyorum. Evet, burada en kolay sorular da var. E, bir tık orta sorular da var. Çok zor sorular var mı? Bence geometride zor diye bir şey yoktur. Çünkü geometride verilen bilgiyi kullandığın zaman geometriyi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Bu benim stilim. Yani bunu zaten konu çalışırken de kampı yaparken de göreceksin zaten. Beraber güzel bir başlangıç yapalım. Yalnız e, sen niye bu konumdasın? Ya geometriye başladın bıraktın ya da hiç korktun başlamadın. Ben yapamam dedin. Ben geometriyi göremem dedin. Geometride görme işine zaten karşıyız. Verilen bilgileri sana çok güzel bir şekilde kullandırmayı burada da öğreteceğim. Ve gereksiz bilgilerden mahrum bırakarak öğreteceğim. Senin işine yarayacak bilgileri, Ö S Y M neye dikkat ediyor, hangi tarz sorularla uğraşacaksın, onlardan bahsederek bu işi çok güzel bir şekilde halledeceğiz. Yalnız senden bir isteğim var. Yani tek bir isteğim var. Bu kampa da başladıktan sonra sakın ama sakın bırakma. Mesela dik üçgene kadar geldin. Ya hocam ben buraya kadar bir şey anlamadım. Bundan sonra devam edemem. Hayır kardeşim. Ben şunu hep gördüm. Yani e, geometride devam ettikçe eski konularda çok güzel bir şekilde pekişiyor. Yani sen bir konuda yüzde yirmi bir şey öğrendiysen işte üç dört konu sonrasında eski konudaki yüzde yirmilik bilgin yüzde otuza, yüzde kırka hatta yüzde ellinin üstüne çıkıyor. Zaten geometride öğrenme yüzde ellinin üstüne çıktığı zaman T Y T'de full yapabilecek seviyedesin demektir. A Y T'de de beş netin üstüne çıkabilecek seviyedesin demektir. Hatta bu beş, altı da olabilir, yedi de olabilir. Sen anlamasan bile, yani anlamadığını hissetsen bile ileriki konularda bu geometriyi da yapabildiğini göreceksin dostum. Bana güvenebilirsin bu konuda. Çünkü hani üçgenler çok önemli. Üçgenleri öyle de böyle de bir şekilde öğreneceğiz. Gerekli olan yerleri öğreneceğiz. Dörtgenlere geldiğin zaman da dörtgenler konusunda da zaten biz üçgenler üzerinden yapacağız. Üçgenleri tekrar edeceğiz. Yani bir taşla iki kuşu vuracağız. Hem dörtgenleri öğreneceksin hem de üçgenleri öğreneceksin. Aynı şekilde çemberin içinde de üçgen bilgisini kullanacağız. Dörtgen bilgisini kullanacağız. Analitik mesela. Ben hocam sadece A Y T çalışıyorum. Olmaz öyle bir şey. Üçgen bilmezsen analitik yapamazsın. Yani çoğu soru analitik, çoğu analitik sorusu üçgen, yani eski bilgilerden çıkıyor arkadaşlar. O yüzden düzenli bir şekilde sonuna kadar devam edeceğiz. Sabredeceğiz. yirmi derste bu işi çok güzel bir şekilde halledeceğiz. Evet, kötü olan arkadaşlar ya da hiç başlamamış olan arkadaşlar bana güvenebilirsiniz. Bu yola beraber girip bu işi de güzel bir şekilde halledeceğiz. T Y T'de yani bu kamp sonrasında e, büyük ihtimalle en az yedi net diyorum. A Y T'de de beş netin üstüne çıkacağını söylüyorum. Yalnız A Y T'de de şöyle bir şey önemli. Biliyorsunuz analitik geometri önemli. Analitik geometri soruların yarısını oluşturuyor diyebiliriz. Yarı ya da yarıdan fazlasını oluşturuyor diyebiliriz. Ve A Y T'de genelde eski soruları, Ö S Y M'nin sorularını çözün diyoruz ama hani niye diyoruz? Oradaki çözüm teknikleri soruların içerisinde kullanılabiliyor ama A Y T'de farklı kalıpta sorularla geliyor karşımıza. Bak zor demiyorum. Farklı kalıpta sorularla karşımıza geliyor. İlk defa göreceğiniz tarzda sorularla karşımıza geliyor Ö S Y M. O yüzden farklı soru kalıpları görmeniz lazım. Ben hemen şunu göstermek istiyorum. Fazla da uzatmayacağım. Çak. Bu çakın içerisinde çember analitik, katı cisim çember analitiği ve dönüşüm geometrisi var. Analitik içinde çember analitiği ve dönüşüm geometrisi. Ee, bu beş konu A Y T'nin olmazsa olmazı. yedi tane sorusu çıkıyor zaten. Ee, sonrasında da on deneme var. A Y T denemesi. Ya bu zamana kadarki yaptığım en güzel kamp. En keyif aldığım kamp. Çünkü niye? Aşırı derecede çok değişik. Bu zamana kadar çözmediğin kalıpta sorular var. O yüzden bazı öğrencilere zor geliyor. Çünkü niye? İlk defa görüyor o kalıbı ama çözümü gördükten sonra da aa ne kadar kolaymış oluyor. Ki biz bu durumu şeyde yaşamıyor muyuz? Sınavda girenler bilir. Sınav anında çok zor gelir. Sınav sonrasında ya çok kolay soruyormuş. Niye? Çünkü ilk defa gördüğü kalıpta bir soru ama çözümüne sonra uğraştığı zaman çözümünü de yapabildiğini görüyor arkadaşlar. İşte Çak kitabında da bu var. Yani ekstra A Y T için de özellikle analitik geometriye geldiğinizde Çak kitabında alıp size çok güzel destek olacağına inanıyorum dostlar. Evet, çünkü biz analitiği de anlatırken ne yapacağız? İşte temel bilgileri vereceğiz. İşte sınavda çıkacak tarzdaki soruları göstereceğiz. Bazı soruları atlayacağız. Ee, ama farklı kalıpta soru görmek için de onu da o şekilde e, çözebilirsin dostum. Dediğimiz gibi çok iyi olanlar, işte orta iyi olanlar ve kitabı E, kötü olanlar ya da hiç başlamamış olanlar için her durumdan bahsettim. Bu tekrar kampı aynı zamanda bir konu anlatımı kampı da diye de düşünebilirsiniz. Kitabı olanlar da olmayanlar da rahat bir şekilde bu kampa başlayabilir. Ama kitabı olmayan arkadaşlar edinirseniz orada ekstradan size ödev bırakacağım sorular da olur. Onları da çözmeniz gerekebilir. Çünkü sizin de uğraşmanızı istediğim bazı noktalar olacak arkadaşlar. Evet, güzel bir yola giriyoruz. Çok güzel işler yapacağız. Tekrar edeyim, videonun başında söylemiştim gerçi. Ee, bu video yayınlandıktan ertesi günü, yani yarın ilk dersimiz başlıyor. Doğruda açı ve üçgende açı dersini yapacağız sizinle birlikte. Ve toplamda en fazla yirmi derste, yani kırk günde biz geometriyi çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz ya da çok güzel bir şekilde sıfırdan öğreneceğiz dostlar. Güzel bir yola girdik ve bu yolda başarılı olacağız. Ama dediklerimi yapmam şartıyla, dediklerimi yaparsanız, yani dediğim gibi en az T Y T'de yedi, A Y T'de de en az beş yapacaksınız dostlar. Bu da mükemmel bir şey. Bu netleri yaptıktan sonra zaten e, T Y T matematiğinde otuzun üstüne ya da otuza, otuz gibi netlere yaklaşabileceksiniz ve istediğiniz bölüme gideceksiniz dostlar. Evet, o zaman yarın ilk dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear.